Aa arkadaşlar merhaba. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi oyuna arkadaşlar iki gün önce olması lazım. Süper Mini Pekka kupasız etkinliği geldi arkadaşlar. Süper Mini Pekka gerçekten süper bir kart. Ee, her şeye tek atıyor. Hasarı yüz yirmi bin. Mükemmel bir kart. Böyle bir deste oluşturdum. Şimdi hemen maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, karşımıza Pratyush var. Bakalım Pratyush'a karşı neler yapacağız. Hmm, ne yapsam? Şöyle direkt arkadaşlar köprüden bir süper mini Pekka'ya atalım bakalım. Şöyle oklarımı hazır tutuyorum. Şöyle attım abi. İkisi de birbirini aynen. Neyse, sorun değil. Şöyle arkadaşlar bir korumaları atalım oraya. Tamam. Şu anlık bir sorun yok. Şöyle arkadan bir muhafızlar atalım. Destemizi döndürmemiz lazım. Evet arkadaşlar, Mega Şövalyesi varmış. Şöyle hemen bir süper mini Pekka'mı atıyorum oraya. Tamam abi, bu arada diğer taraftan güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuleye tek atıyor. Yani efsane bir kart yapmışlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk rakibimize üç taç çektik. Evet arkadaşlar, ikinci rakibimize bulduk. İkinci rakibimiz konuşamadım. Tufalil. Bakalım. Oh. Şöyle abi hemen bir korumalar. Şöyle artı mezar taşı. Tamam. Sorun yok şu anlık. Oo arkadaşlar. Şöyle abi hemen e, önüne bir iskelet ordusu atalım. Evet abi, adamın kulesini direkt aldık abi. Ve hatta üç taçsa çektik. Gerçekten harika bir kart. Keşke gerçek oyuna da eklense, yani kartlar arasında da olsa diyeceğim de o zaman herkes kullanır ve oyunun zevki kalmaz. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımızdayız. Karşımızda T G Angel var. Bakalım T G Angel'a neler yapacağız. Şöyle hemen korumalar artı mezar taşı yapalım. Yine aynı taktikle. Tamam abi, şimdi basabilirim ben. Hadi bakalım. Şöyle abi ne atacaksın? Şöyle abi çarpma. Çok iyi. Hadi mini Pekka. Hadi mini Pekka. İşte bu. İşte bu abi.
Ve abi bu rakibimize de üç taç çektik. dört dakikada üç maç yani muazzam bir şey. Normalde biliyorsunuz e, her videoda üç maç yapıp videoyu kapatırım. Ama dört dakikada üç maç kazandık harika bir şekilde. Hemen diğer maçımıza geçelim. Karşımızda Enzo var. Bakalım Enzo'ya karşı ne yapacağız? Enzo'nun prensesi varmış abi. Tamam. Tamam. Biraz hasar aldık ama sorun yok. Evet abi, süper mini Pekka'sını attı bu arada. Tamam. Tamam bu arada evet o taktiği yapamadı. Hemen abi mini Pekka'mı attım. Abi çarpmamı attım da boşa attım. <laughs> Abi oyun kasıyor. Neden bilmiyorum ama oyun çok fena kasıyor. Ama gene de bu rakibimize de üç taç çektik. <laughs> Biz de bir emojiyi atalım. Bence arkadaşlar gayet güzel bir etkinlik. Şöyle hemen bin altınımızı da alıp diğer savaşımıza geçelim. Evet bu sefer de karşımızda Mavex Y T var. Bakalım Mavex Y T'ye karşı neler yapacağız. Yani Mini Pekka emojisi varmış. Benim diğer hesapta var aslında da Mini Pekka emojisi. Bu hesapta yok. Tamam. Sorun yok. Lan oğlum. Ah. Lan çarpmaya boşa attım ama olsun olsun sıkıntı yok. Bir an vuracak zannettim çünkü. Vurursa biliyorsunuz ki tek atıyor arkadaşlar. Aslında oraya bir dev kartı. <laughs> Tamam. Sorun yok şu anlık. Şöyle süper mini Pekka'mızı atalım. Önüne de korumaları atacağım. Şöyle abi her ihtimale karşı. Abi bu arada hiç olmadı bu. Şöyle hemen bir iskelet ordusunu attım. Şöyle abi mezar taşını da fırlattım. Çarpma. Tamam. Güzel. Şimdi tekrardan aynı taktikle. Tamam abi çok iyi. Hadi abi hadi mini Pekka, hadi mini Pekka. Abi yok adamın hız, destesi çok hızlı. Ah be. Vurur diye düşündüm de. Şöyle abi emojileri kapatalım.
Şöyle hepsini çarpma. Tamam, sonra mezar taşını da atalım. Tamam. Çok iyi. Oraya bir şey atmayacağım abi. Şöyle abi hemen. Abi olmuyor ama ya. Birbirlerine tek attıkları için arkadaşlar. Çok ee, sıkıntı. Çarpma atalım. Mezar taşını da atalım. Ne olur ne olmaz. Bir tane dev kar topu. Tamam. Bu arada biz sağ tarafı aldık abi. Hiç süper mini pekka falan atmadık sağ tarafa. Sadece muhafızlarımız vurarak sağ tarafı aldık. Gayet güzel oldu bence. Bakalım. Böyle ender takas jetonumuzu da alalım. Tamam. Maçlara devam. Karşımızda Leonardo H S var. Bakın Leonardo H S'ye karşı neler yapacağız. Şöyle mezar taşıyla başlamak istiyorum. Bakalım bir şey atacak mı? Bir şey atmıyor abi. Süper mini Pekka'mızı atalım o zaman. Şöyle abi kar topu. Okları yapıştırdım abi. Abi kraliçesini tek attık ve bam. Harika harika. Harika bir kart. Harika bir kart abi. Ciddiyim ki harika bir kart. Muazzam. Muazzam. Perfect. Perfect aga. Perfect. Perfect. Muazzam. Amazing. Karşımda Lipton var. Bakalım Lipton'a karşı neler yapacağız. Şöyle bir çarpma atalım. Tamam abi. Bir şey atarsa süper mini pekka atacağım. Tamam, atmadı. Şimdi sıra bizde. Biz basalım süper mini Pekka'mıza. Şöyle oklarımı hazır tutuyorum.
Abi altın şövalye attı ve altın şövalyesine tek attık abi. Harika. Ciddiyim, harika. Muazzam. Per amazing. Amazing. Ama- perfect. Perfect. Amazing. Harika. Harika bir kart. Altın sandığımızı açtık. Şimdi son maçımıza da geçelim. Karşımızda Guy <clears throat> Yok, Guy değil. Guy Leme Herme var, bakalım. Ona karşı ne yapacağız? Hemen muhafızlarımı attım. Hadi bakalım. Oraya iskelet ordusu attı abi. Niye attı anlamadım ama. Şöyle bir çarpma atalım oraya. Şimdi bizim vaktimiz, hemen Süper Mini Pekka'yı bastım. Kar topunu hazır tutuyorum. Ne atacak? Bir şey atmadı ve kuleye abi teki yapıştırdık. Muazzam. Amazing. Amazing abi, ciddiyim. Harika. Bütün rakiplerimize üç taç, bir tanesine bir taç çektik. Gerçekten harikaydı. Gördüğünüz gibi mücadeleyi bu şekilde de fullledik. Ee, flama kutusu açabiliyoruz. Açalım bakalım neler çıkacak flama kutusundan. Açalım abi flama kutusunu. Bakalım. Mor kafatasları. Güzel abi. Mor arkadaşlar sevdiğim renklerden birisi. Gördüğünüz gibi Süper Mini Pekka kupasız etkinliği de bu sayede bitirmiş olduk. Gerçekten güzel bir videoydu. Hemen arkadaşlar ödüllerimizi toplayalım. Bayağı bir kademe gelmişiz bu arada. Hepsi, herkese üç taç çektiğimiz için. Şunları alalım abi. Bakın içinden bize bir efsanevi patlatacak mı Supercell? Hmm, sandığımız da yok. Tamam abi, altına dönüştürelim onu. Dönüştür. Şöyle kutumuzu açalım. Roket tavan üç silahşörler. Bombacı çıktı. Şöyle harika dev iskeletimizi de aldık burada. Şöyle ustalık ödüllerimizi toplayalım. Çarpmanın ustalığını açmışız. Güzel. Güzel. Güzel güzel. Tamam. Rozetler. Afişlerden mesela kullanalım bunu. Kullanalım. Aynen, kaydet. Aynen, bakalım. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı, bir de aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve bye bye.